Evet sevgili dostlar, şimdi yine çok değerli bir konuğumuz var. Aslında sürdürülebilirlik denilince işte çok farklı boyutlarını konuştuk işin bölümlerde de zaten şu anda dinliyorsunuz ama bir yandan kendisinin varlığı, kendisinin sürdürülebilirliği bizim çocukluğumuzla da oldukça ilişkili olan bir markanın bir lideriyle birlikteyiz. Emir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Vallahi bizler de iyiyiz. Şimdi işin sürdürülebilirlik boyutuyla ilgili konu başlıklarını konuşacağız tabii ki ama biz hızlıca bir sizi tanıyalım seyircilerimiz, dinleyicilerimiz için.
Emir Turan ben. Eti'nin Yönetim Kurulu Başkan Vekiliyim. Yaklaşık bu görevi 8 senedir sürdürüyorum. Ondan önce de tabii çok farklı görevlerde yer aldım. Önce iş geliştirme direktörü olarak başladım. Arkasından başkanlık ofisi müdürü oldum. Sonra sade yönetim kurulu üyesi oldum. Sonra başkan vekili oldum. Geçmişimde de bir hukuk eğitimi var. Avukatım aynı zamanda. Arkasından da bir bankacılık serüvenim var. Arkasından aile işine geçtim.
Harika, vallahi süper. Şimdi halihazırda zaten gıda sektörünün içerisindesiniz. Burada sizin varlığınız ve yapmış olduğunuz çalışmalar da gıda sektöründe besliyor. Siz de oradaki işlerin iyi gitmesinden de aslında normal faaliyetlerinizi de buradan da yürütebiliyorsunuz başarılı bir şekilde. Bu arada nasıl bir ilişki var? Bu işin hem sürekliliği hem sürdürülebilirliği aslında sağlamak için neler yapmak gerekiyor? Siz Eti olarak neler yapıyorsunuz? Buralarda ne gibi değerler olmalı? Nelerin altını çizmek istersiniz diye böyle bir tık geniş ama oturumda da dinledim. Uzmanlığınıza güvenerek bir soru sormuş oldum.
Tamam. Yani sürdürülebilirliğin şimdi bir geniş anlamda tanımına falan hiç girmeyelim istersen.
Evet.
Ki zaten bunu artık biliyor. Bir sürü farklı ayağı var. Biz bütün ayaklara dokunmaya çalışıyoruz. Ama günün sonunda biz tabii bir gıda şirketiyiz. Yani bizim için en önemli şey tarımın sürdürülebilirliği. Çünkü bizim ham maddelerimizin tamamı tarım ürünleri. Yani bu plastik falan hariç diye düşünelim ama dolayısıyla biz tabii toprağa çok bağımlı bir firmayız. O yüzden toprak verimliliği, iklim değişikliği gibi gibi konular bizler için aşırı derecede önemli. Yani bizim işimizin sürdürülebilirliğini bırakalım, işimizin sonunu getirebilecek etkenler bunlar. Biz tabii bunun çok bilincinde olarak elimizden geldiğince bu tarafta kendi payımızca, yani sabah da söylediğim gibi bizim tek başımıza yaptığımız zaman etki yaratacak hareket değil. Herkesin bunu kolektif yapması gerekiyor. Devletin de bu konuda çok ciddi şekilde destek olması, inisiyatif kullanması lazım. Biz kendi payımıza düşen şöyle şeyleri çok net bir şekilde söyleyebilirim ne yapıyoruz diye. Birincisi biz çok uzun bir süredir, yaklaşık ne kadar oldu? 17 seneye yakındır WWF ile toprak sulaması yapıyoruz. Yani Konya Ovası'nda bayağı 350 bin hektar kadar bir alandan bahsediyoruz. Burada doğru tarım uygulamalarıyla toprağı nasıl daha iyi kullanabilir bunları öğretiyoruz. Buraları suluyoruz.
Buralarda sözleşmeli tarım yapıyoruz. Sadece bunu biz yaptık, bunun sponsoruyuz, bunun maliyetini karşıladık diye de bırakmıyoruz. Bayağı bir projenin tamamen içindeyiz. Yakın bir şekilde takip ediyoruz. Ötesi de oradaki bütün çiftçileri eğitiyoruz. Onların gübrelerini de biz sağlıyoruz. Doğru sulama uygulamaları, doğru tarım uygulamaları konusunda onlara özel bir şekilde destek oluyoruz, öğretiyoruz ve birebir takip ediyoruz. Şimdi bu tabii bizim için büyük etki yaratacak mı <laughs> global açıda? Hayır, yani açık konuşalım ama bir bizim bu sorumluluğumuz, tarımın sürdürülebilirliğini sağlamak için sorumluluğumuz. İki, biz de kendi çapımızda işte çorbada birazcık tuzumuz olsun diye uğraşıyoruz. Onun dışında tabii bir sanayi şirketiyiz. Yani sanayi şirketi olarak tabii çok ciddi bir karbon salınımına sebep oluyoruz. Diğer bütün sanayi şirketleri gibi. Bu taraflarda da mutlaka bizim de bir sorumluluğumuz var ve ne yapabiliriz diye çok ciddi çalışmalar içindeyiz. İşin birinci ayağı tabii enerji tüketimini birazcık temiz hale getirmek istiyoruz. Ne yapıyoruz bunun için? Şu anda kurulu 7 megawattlık bir güneş enerjisi panelimiz var birkaç tane fabrikamızda. Bunu bütün fabrikalarımıza yayacağız ve daha sonra da bir tarla olarak devam edip hani 50 megabayta kadar bir şey çıkarmayı planladık. Bunu projelendirdik. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Fabrikalar içinde çok ciddi ısı oluşuyor bizde. Biz bu ısıyı bir yeri geliyor soğutmamız gerekiyor ve bunun gibi durumlarda da gene ekstra enerji harcamadan doğanın kendi serinliğiyle sulatacak bazı projeler yapıyoruz ve bunları kullanıyoruz. Bir sonraki tabii bunun adımı şu anda birkaç tane pilot proje olarak kullanıyoruz ama o ısıyı enerjiye çevirebilecek de bazı çözümler üzerinde çalışıyoruz. Bunlar öncelikle hani bizim daha yeşil, daha çevreci bir şirket ve düşük karbon salınımı sahibi bir firma olmamıza sebep verecek.
Anladım. Süper. Bir yandan çok başta söylediğiniz bir şeye bir geri dönmek istiyorum. Burada seri içerisinde başka konuklarla da konuştuk ama çiftçinin yerinde kalabilmesini ve orada mutlu bir şekilde çalışabilmesini sağlayabilmek aslında bu hedeflediğimiz rotanın önemli parçalarından bir tanesi.
Çok önemli.
Sözleşmeli tarımın böyle bir önemi var değil mi? Belki hani birkaç kelimeyle söyledik geçti ama çok önemli bir konu olduğunu bildiğim için birazcık açalım istedim.
Şöyle söyleyelim, sözleşmeli tarım belki hani sözleşmeli tarım tabii benim için çok <laughs> gündelik bir kelime olabilir de birçok kişi bunu anlamamış olabilir. Çok kısaca açıklayayım. Normal şartlarda çiftçiler serbest çalışırlar, dağınıklardır ve kendileri ne isterlerse onu ekerler, onları satarlar veya canları sıkılır satmaz. Biz ne yapıyoruz? Biz alım garantisi veriyoruz. Bütün bunlarla ilgili fiyatlamalar vesaire hepsinin bağlantıları da baştan yapılıyor ve daha ötesi onlarla çok iyi ilişkiler geliştirip onları artık yönetme, hani ki kendileri de gönüllüler bu arada. Hani yönetmek derken biz onları gidip de şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Kendileri de istiyorlar bunu, mutlular. Onları eğitiyoruz ve onlara alım garantili ekim yaptırıyoruz.
Aslında o da rotasının belli olmasını istiyor.
Ve rotası belli olduğu gibi uzun vadeli bir ilişki haline dönüşüyor bu. Yani uzun vadeli bir, çünkü normal şartlarda Herhangi bir tarım ürününü satın almak istediği zaman firma eski usul bir firma bulunur, bir çiftçi bulunur, o çiftçiyle gidilir, konuşulur. O sezon ondan alınır, öbür sezon alınacak mı almayacak mı belli değil. Adam veya aynı şeyi ekecek mi ekmeyecek mi o da belli değil. Biz burada ne yapıyoruz? Süreklilik sağlıyoruz. Yani bir yandan hem onların işlerinin devamını sağlıyoruz, hem kendi tedarik tarafımızı güvence altına alıyoruz ve bunu da yaparken en sağlıklı yeşil şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Süper. Bir de bölümün başında konuştuk. Siz de oturum sırasındaki konuşmanızda da yer verdiniz. Aslında çok fazla gence, çok fazla çocuğa hitap eden ürünler de üretiyorsunuz ve günden güne şu anda bu nesilde daha da bilinçleniyor. Yani bilinçli bir tüketici olma yolunda.
Çok. Çok.
Oralarda neler yaşıyorsunuz?
Şu an Türkiye'de gerçek anlamda bunun etkisini tam görmüyoruz. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Var. Belli bir kitle var, belli bir eğitim seviyesi üzerindeki gençler ve bilinç seviyesi üzerindeki gençler var. Ama bu biraz tamamen genele yayılmış halde değil. Ama bu buraya yayılacak çünkü dünyada zaten başladı bu. Şimdi bu çocuklar, benim de iki tane oğlum var. Biri 11, biri 9. Okullarda sürdürülebilirlik dersleri var artık. Yani sustainability diye bir ders var ya. Adama anlatıyorlar işte bizim burada bilmem kaç yaştan sonra öğrenip de uygulamaya çalıştığım şeyleri bunlar küçük yaşta biliyorlar ve sürdürülebilirliğin olmaması halinde ne olacağını daha küçük yaşta anlıyorlar. Yani biraz önce de söylediğim gibi gideriz yani. <laughs> Şaka değil. Şaka değil. Dünyayı falan kurtaralım diyor ya herkes yani. Ben gülüyorum onlara. Dünya hiçbir şey olmaz abi. Dünyayı yık, yap bir şey yap, depremler olsun, bütün kıtalar birbirine girsin. Gene toparlar o. Biz gideriz. Aynı şekilde işte sürdürülebilirlik konusunda burada çok önemli ve çocuklar bu bilinçle eğitiliyorlar, büyüyorlar. Dolayısıyla şu anda artık böyle kendi başına tüketim yapmaya başlayan bu yeni nesil bakıyor. Yani pakete bakıyor, yenilenebilir paket midir bu diyor. Aa diyor ne kullanmışlar diyor. Arıyor internetten firmanın bakıyor bu firmanın politikaları nasıl. Yani web sitesine girip de sürdürülebilirliği konusunda herhangi bir beyanda veya bir vaatte bulunmayan bir şirkete bunlar artık yok diyor ya. Bu diyor benim geleceğimle oynuyor diyor.
Kaldı mı ya böyle şeyler gibi?
Ya tabii yani biraz da belki dramatize ederek bakıyorlar olaya. Bana bazen garip geliyor ama benim geleceğimle oynuyor bu şirket diyor. Ben bundan almam o zaman diyor. Bu şu anda Amerika'da bayağı ciddi anlamda bir konu. Bütün şirketler de buna göre çok ciddi pozisyon aldılar. Avrupa'da da gerçek anlamda artık bu oluştu. Türkiye'de geliyor.
Geliyor. Hazırlıklı olmak lazım.
Gelmekte olan. Aynen öyle.
Anladım. Vallahi süper. Daha konuşsak çok da uzun çıkacak konular olduğundan eminim ama format gereği biraz kısa kısa konuk alıyoruz. Çok teşekkür ederiz Emir Bey. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet dostlar selamlar. Şimdi yine çok değerli bir konuğumuz var. Özlem Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Vallahi sizi ağırladığımız için çok mutluyuz. Çünkü hem konuşmanızı da dinledim. Orada da çok güzel konulardan bahsettiniz. Hem zaten öncesinde de takip edip keşke bu konuları konuşsak dediğimiz birisiydiniz. Burada da denk geldiğimizde de çok çok mutlu olduk.
Teşekkürler, evet, <chuckles> güzel oldu.
Evet, dilerseniz bir çok kısaca bir sizi tanıyalım dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz için. Ardından da hemen birkaç tane sorum olacak size.
Ben Vodafone İcra Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Vodafone Business'tan sorumluyum. Yani Vodafone'un işletmeler için verdiği hizmetlerin olduğu taraftan sorumluyum. Bugün de burada konuşmamın başlığını sürdürülebilirlik olarak seçtim. Teknolojiyi kullanarak biz şirketleri dönüştürüyoruz ve şu anda da şirketlerde çok bir numaralı gündem konularından bir tanesi de sürdürülebilirlik için teknolojiyi nasıl kullanabiliriz? Hem Avrupa Birliği'nde, işte dünyada birçok yerde regülasyonlarla birlikte artık bu önemli hale geliyor. Hem de iklim değişikliğinden dolayı sorumluluk sahibi şirketler olarak da hepimizin bu alana ciddi yatırım yapması gerekiyor. O yüzden bugün de konuyu böyle birazcık sorumluluk ekseninde ve sürdürülebilirlik ekseninde seçmiş olduk.
Süper. Kesinlikle çok iyi yaptınız. Ben de bu konuyu konuşurken hep böyle sanki bir zorunluluktan dolayı, yani tamam bir dünyanın geldiği ve zorunlu müdahale edilmesi gereken bir hal var ama ticari zorunluluğun ötesinde de başka ihtiyaçlar da var ve bu bence kişilerin de kurumların da sahip olduğu değerlerle de çok ilişkili bir konu. O değerler de sorumluluk almayı gerektiriyor. Şimdi sizin Vodafone Business tarafında kurumların dijitalleşmesine, buradaki işte çeşitli süreçleriyle ilgili çok daha verimli çalışabilmesine dair çok değerli hizmetleriniz var ve bu alanda yaptığınız ayrıca da çalışmalar var. Yani genel durumu analiz eden bir oradaki sonuçları bir sizden dinleyelim isterim.
Evet. Biz iletişim hizmetlerinin haricinde kurumlara bulut bilişim, siber güvenlik ve IoT alanında hizmet veriyoruz. Özellikle birazcık IoT'nin altını çizmek istiyorum. IoT yani nesnelerin interneti. Biz artık sadece insanları değil nesneleri de akıllı hale getirebiliyoruz ve bu da bize neyi sağlıyor? Bir fabrika ortamındaki bütün noktalardan SIM kartlarını farklı cihazların içerisine yerleştirip oradan veri toplamamızı ve analiz etmemizi ve onları uzaktan kontrol etmemizi sağlıyor. Biz bu teknolojiyi kullanarak fabrikalarda ekipmanları akıllı hale getirerek farklı sebep yöntemlerle de bu datayı işleyebiliyoruz. Bir ürünümüz var mesela Red Energy diye. Bu ürünle biz ne yapabiliyoruz? Fabrikadaki farklı ekipmanların yapmış olduğu elektrik tüketimlerine bakıyoruz. Ve bunları da otomatik sinyalizasyon sistemleriyle aç kapa ve orada yarattığımız verimlilik çalışmaları sonrasında da %30'a varan elektrik maliyetlerinde azalma sağlıyoruz. Ve bunun da direkt karbon emisyonuna faydası oluyor. Politika Analiz Laboratuvarı ve KPMG ile birlikte de bir pazar analizi yaptık Türkiye'de. Bizim şu anda Red Enerji ürünümüzde, yani elektrik tasarrufu sağlayan IoT cihazları kullanılsa bütün Türkiye'de baktığımız zaman yaklaşık 21 milyar TL'lik bir avantaj olacak gayri safi milli hasılaya. 10.500 civarında da yeni istihdam demek. Yani burada elde edilen tasarrufla. Yani bu projeler artık böyle nice to have projeler değil. Kesinlikle yapılması gereken, hayata geçirilmesi gereken projeler. Dijital tarım yine bizim odaklandığımız alanlardan bir tanesi.
Dijital tarımda da bizim dijital tarım istasyonlarımız var. Toprağa istasyonu sapladığımızda toprağın kimyasal analizini yapabiliyor. Ve toprağın ne zaman ne gübresine ve ne ilacına ihtiyacı var bunu sana söyleyebiliyor. Toprağın kuruluğuna, nemine bakabiliyor ve sulamayı doğru zamanda yapılmasını sağlıyor. Su erişimi bu kadar zor olduğu bir dönemde gerçekten bize inanılmaz fayda sağlıyor. Bir de yine teknolojiyi kullanarak biz bitkilerdeki hastalıkları önceden müdahale edebiliyoruz. Kamera sistemleri yerleştiriyoruz ve bir bitki hastalanmaya başladığında anında yine uyarı sistemiyle orada da yine arka tarafta AI teknolojileri kullanılıyor. Yani video görüntüleri, görüntü işleme kullanıyoruz ve buradan da doğru zamanda doğru ilaç kullanılıyor.
Görüntü işleme de.
Şu anda Silifke'de, Gediz Havzası'nda, Çiğli'de, Bursa'da, işte Antep'te, Adana'da yaptığımız birçok projede dijital tarım istasyonlarıyla çok ciddi fayda sağladık. Yine KPMG ve Politika Analiz Laboratuvarı ile bir çalışma yaptık. Dedik ki eğer bizim bu yapmış olduğumuz yüzlerce projedeki fayda bütün Türkiye'deki tarım, dijital tarımla yapılsaydı ne olurdu diye 36 milyar liralık bir fayda kaçırdığımızı da aslında göstermiş olduk.
Tabii aslında binlerce çiftçinin hayatı anlamına da geliyor değil mi?
İnanılmaz. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hani bu kadar tarımın bırakıldığı, insanların şehirlere göç ettiği, göç ettiğinde de aradığını yine bulamadığı, döndüğünde bu sefer yine hiçbir şey bulamadığı bir ortam varken ve aslında bu kadar gıda ile ilgili de ihtiyacın günden güne arttığı bir ortamdayken orayı ciddi besleyen bir durum.
Evet. Aynen. Bir de daha az ilaçla üretim yapıldığı için de aslında pestisit azalımını sağladığı için de çok ciddi de bir sağlık etkisi var. Özetle teknolojiyi artık insanlığın faydası için, sürdürülebilirlik için de şirketlerin bir numaralı gündeminde olması gerektiğini söylüyoruz. Bunlar gerçekten çok çarpıcı örnekler. Güzel projeler de var. Önümüzdeki dönemde de inşallah daha da evet.
<laughs> Takipte kalın diyorsunuz. <laughs> Güzel.
Bunlar haricinde fabrikalarda akıllı fabrika projeleri yapıyoruz. Yani GES'ler çok arttı bütün fabrikalarda. Orada bu teknolojileri kullanıyoruz. Araç, otomotiv sektörü inanılmaz değişim içerisinde. Elektrikli araçlar çıktı ve artık arabalarımız yürüyen bir bilgisayar haline geldi. O yüzden üretici firmalarda bu araçları sürekli sürüm güncellemelerini yapmak ve onları yönetmek, bakımlarını yapmak için araçlar da artık connected hale geldiler. Şu anda da connected car projeleri yapıyoruz. Yani böyle hani teknoloji
Yani artık insanların iletişiminden olay bambaşka bir boyuta gitmiş durumda.
bambaşka bir noktaya geldi. Şehirlerin, fabrikaların, insanların ve bütün nesnelerin birbirine bağlantıda olduğu ve bunları bizim yönetebildiğimiz bir dünya. Bunların hepsinin de kesinlikle sürdürülebilirliğe çok ciddi katkısı var ve verimliliğe, karlılığa, büyümeye. O yüzden günümüz dünyasında rekabetçi olabilmek için birçok firmanın bunları kendi gündemine alması ve ben bunu en iyi nasıl faydaya dönüştürebilirim diye bakması şart.
Kesinlikle. Ya ben şunu duydukça çok mutlu oluyorum. Ya bazen sürdürülebilirlik işte bir sosyal sorumluluk projesi gibi gözükebiliyor. Öyle değerlendirilebiliyor veya işte yalnızca kendi iş alanları ile ilgili kurumların oralarda yaptığı ufak tefek böyle başka çalışmalar olabiliyor ama ne ticarileşmiş ne böyle büyük kitlelere dokunmuş. Yani kendi alanında kalmış ama çok iyi bir PR veya işte sürdürülebilirlik raporlarını kullanılacak bir malzeme haline dönüşmüş. Sizler gibi büyük kurumların aslında burada o teknoloji know-how'ını alıp da bambaşka yerlerde bambaşka katkılar ve değerlerle kullanıyor olması bence tek kelimeyle müthiş. Tüm oradaki emeği geçen herkesin de emeğine sağlık diyorum. Sizlerin de bu güzel paylaşımları bizi çok mutlu etti. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Çok teşekkürler. Biz de çok teşekkür ederiz böyle güzel, verimli bir seriye başladığınız için. Ne mutlu bize.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, iyi günler.
Sağ olun. Sürdürülebilirlikle ilgili konuları konuşurken tabii ki enerjiyi konuşmamak <laughs> gibi bir imkanımız yok. Onun için Elif Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ve iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Vallahi bizler de çok iyiyiz. Çok böyle birden bir sizi yolda adeta çevirdik. <laughs>
Evet, <laughs> yakalandım. <laughs>
Aynen, ama bugünkü tüm konuklarımız da mecburen ortam gereği de öyle oluyor ama çok benim de aldığım en keyifli ortamdaki podcast kayıtlarından birisi.
Yani burası gerçekten o anlamda çok keyifli, güzel, enerjisi yüksek olan bir etkinlik oluyor her sene.
Aynen öyle, süper. Dilerseniz bir çok kısaca bir sizi tanıyalım. Ardından çok ufak bir iki sorum olacak.
Tamamdır. Ben Fatma Elif Yağlı, Aydem Enerji Holding'in yönetim kurulu üyesiyim. Kendim elektronik mühendisiyim. Grupta da 15 yıl oldu sanırım. 15 yıldır da aile şirketimiz olan grupta çalışıyorum.
Süper. Şimdi dediğim gibi zaten enerjiyle sürdürülebilirlik ilişkisinin durumu son dönemde iyice zaten ortada. Ama özellikle bizim hani buradaki bu kanalın içerisindeki gündemlerimizden bir tanesi de gıda, gıda sağlığı, gıdaya erişim ve aslında tarım süreçlerinin hem tarım süreçlerinin sürdürülebilirliği hem de bunun doğayla uyumlu bir şekilde yapılması tarafındaki o sürdürülebilirlik kavramına dokunan içerikler üretiyoruz. Enerji de aslında bunu olmasını sağlayan en temel kaynaklardan bir tanesi. Enerji olmadan toprakta hiçbir şey yapamaz hale geliriz. Yani yaparız ama bu kadar milyonlarca, milyarlarca insanlara yetmez bir durumda olur. Aydem Enerji'nin de bu konuyla ilgili çok ciddi politikaları var. Yapmış olduğu çok da güzel işler var. Topluma dokunan işler var. Biz aslında bir bunları dinlemek isteriz sizlerden.
Evet, yani iklim dönüşümünün temeli aslında enerji dönüşümüne gerçekten bağlı. Daha önce de konuştuğumuzda bu sürdürülebilirliğin içinde farklı alanlar var. İşte cinsiyet eşitliği, çevre, sosyal yönetişim. Burada ama temel olarak iklim değişikliğinde enerji dönüşümü oluyor. Çünkü ilk önce fosil yakıtlardan %70 şu anda. Oradan bir bizim yenilenebilire dönüyor olmamız gerekiyor. Tabii tüm üretimler için, gıda da olmak üzere tüm üretimler için de bizim enerjiye ihtiyacımız var.
Dolayısıyla bu enerjiyi nasıl ürettiğimiz çok önem arz ediyor. Biz de Aydem Yenilenebilir Enerji zaten Türkiye'de ilk hidroelektrik santral kuran şirket ve biz şu anda da Türkiye'nin en büyük sadece yenilenebilir enerjiyle, yenilenebilir kaynaklardan enerji üreten şirketiyiz. Dolayısıyla şirketin kendisi zaten aslında bu yeşil dönüşümün öncüsü diyeyim yani. Bizim kendi ana alanı, aynen ana alanımız zaten bu.
Halihazırda içindeyiz diyorsunuz zaten, aynen.
Ama bunun dışında tabii bizim ekipler bu işte çevresel sosyal tarafta da çok ciddi işler yapıyorlar.
Galiba fotoğraf çekip
Biz işte bu uluslararası raporlama kuruluşu olan CDP'de hem iklim değişikliği hem de su yönetimi tarafında Aydem Yenilenebilir Enerji A listesine girdi ki Türkiye'den buraya giren tek şirket ve dünyada da 61 şirketten bir tanesi.
de eğer AI algoritması
Daha sonra ilerleyen dönemde sadece iklim değişikliği konusunda bizim diğer şirketlerimiz de Aydem ve Gediz Perakende, Elsan şirketimiz de yine girdi.
veriler üzerinden uzay tarımı yapay zeka en önemli işleme tarafında çıkardı bize de
Önümüzdeki dönemde de aslında tüm şirketlerimizi burada daha aktif, daha hani uyumlu hale getiriyor olmak olacak.
yapan halleri var. Kullan
Yanlış hatırlamıyorsam bir leyleklerle ilgili çok iyi bir projeniz var.
Evet.
Bir de rüzgar türbinlerinin rengiyle ilgili ben de şimdi biraz önce oturumda öğrendim. Diğerini biliyordum ama orada da farklı bir hikaye var sanırım. Onu da öğrenmeyi çok isteriz.
Aynen. Bu Leylekler Ölmesin projesi 15 yıl önce başladı.
varlığı kaç? Galiba kamerayı bak
Bizim Aydın, Denizli, Muğla, İzmir, Manisa şehirlerinin elektrik dağıtımını yapıyoruz ve leyleklerin göç bölgesi burası.
böyle diğer
Leylekler de bu dağıtım hatlarının direklerin üzerine yuva yapmayı uygun buluyorlarmış.
yapalım uygulamayı hani böyle arada bir yerde
Fakat kanatları tabii genişli olduğu için hatlara değdiğinden leylek ölümü fazla oluyor.
kendisi karar verip verinin yapay
Bu yüzden de bizim o dönemki arkadaşlarımız dağıtım hatlarındaki direklerin üzerine yükselterek leyleklerin yuva yapabileceği bir böyle kafes gibi alanlar oluşturdular.
optimal sensörler bu saat
Dolayısıyla artık leylekler daha güvenli bir şekilde hani göçlerine devam edebiliyorlar, yuvalarını kurabiliyorlar.
yemek kaç saat içeride, kaç saat tam
15 yıldır da işte bu proje devam ediyor hala.
hem sensörü hem
Diğeri de evet, aynen.
Aslında kaçırmak yerine bir alan sağlamış oldunuz yani.
Yani çünkü zaten onların yaşam alanı paylaştığımız bir alan aslında zaten.
kendi
Dolayısıyla bizim de onlara saygı göstererek yaşıyor olmamız gerekiyor. Diğer projemizde bu bizim rüzgar türbinleri, rüzgar santrallerimizdeki türbinlerin kanatlarını mor renge boyuyoruz.
yapmak deneyim.
Çünkü kuşların ve kuşların yediği böceklerin en sevmediği, en az geldiği renk mormuş. Dolayısıyla aslında çok basit bir çözüm ama farklı ve güzel, pratik bir çözüm. Bunu aynı şekilde devam ediyoruz yapılmasına. İşte birkaç santralimizde vardı. Şimdi diğerlerinde de onu yaygınlaştırıyoruz.
Süper. Siz ilk başta anlatırken moru duyunca acaba toplumsal cinsiyet eşitliğiyle ilgili bir taraftan bu konu gelecek derken yine aslında hayvanlarla ilgili durumu koruyan bir şey geldi ama toplumsal cinsiyet eşitliğiyle ilgili de zaten oldukça hassas yine çalışmalar da yürütüyorsunuz.
Evet. Tabii aynen. Orada da zaten ben kendim de bir kadın yönetici olarak bu projelerin hepsini destekliyoruz. Orada bizim projelerimizin hepsinde arkadaşların yine yaptığı aile içi şiddeti engellemeye dönük olarak şirket içi eğitimler oluyor.
İşte şiddete uğrayan kadınların destek hatları ve oradaki buna destek veren kuruluşlarla birlikte çalışmalar yapılıyor. Aynı zamanda kadınların güçlendirilmesiyle ilgili bir platformun yine imzacısıyız. Onu da şirket içinde uyguluyoruz. Dolayısıyla aslında hani böyle birden fazla bununla ilgili de çalışmalar yapılıyor ve devam ediyor.
Harika, süper. Yani hem aslında sizin gibi büyük ölçekli bir firmanın hem de enerji sektöründe olan bir firmanın bu tarz çalışmalar yapıyor olması bence müthiş değerli. Çok fazla kişiye ve kuruma da örnek olduğunu da düşünüyorum.
Evet.
Ve günün sonunda yani elektrik çok nihai tüketiciye giden bir şey. Yani farkında değiliz. Yani bazı şeyler vardır ya hani olmadığında değerini anlarsın ki eminim yani elektrik en ufak bir şey olsun sizin de hatlarınız birdenbire taleplerle böyle coşuyordur.
Evet. <laughs> Ya elektrik olmayınca hiçbir şey olmuyor zaten yani.
Ama olduğu zaman bir şey olunca aynen. Bu kadar önemli bir alanda bu kadar böyle güzel çalışmaların yapılıyor olması çok değerli. Elinize emeğinize sağlık. Biz de bunları dinleyicilerimize, izleyicilerimize paylaşmaktan çok mutlu olduk.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Spontane kayıt oldu ama çok da keyifli oldu.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
<laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.